Bal, doğanın tatlı armağanlarından biridir ve sağlık açısından birçok fayda sunar. İşte balın bazı olası faydaları. Doğal tatlandırıcı, bal, tatlandırıcı olarak kullanılabilir ve şeker yerine sağlıklı bir alternatif olabilir. Antioksidanlarla dolu, bal, antioksidanlar bakımından zengindir. Bu antioksidanlar, serbest radikallerle savaşarak hücresel hasarı azaltabilir ve yaşlanmayı yavaşlatabilir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Bal, bağışıklık sistemini güçlendirebilir ve vücudu enfeksiyonlara karşı korur. Özellikle yerel balın polen içeriği, alerji semptomlarını hafifletebilir. Yara iyileştirici. Bal, yara iyileştirmeye yardımcı olabilir. Antibakteriyel özellikleri sayesinde yaraların temizlenmesine ve enfeksiyon riskinin azaltılmasına katkıda bulunur. Öksürüğü hafifletir. Bal, öksürüğü ve boğaz ağrısını hafifletebilir. Sıcak su veya bitki çayı ile karıştırılarak özellikle kış aylarında kullanılabilir. Kilo kontrolü. Bal, tatlı bir alternatif olmasına rağmen düşük kalorilidir ve kilo kontrolüne yardımcı olabilir. Enerji kaynağı. Bal, doğal şeker içerir ve enerji seviyelerini artırabilir. Sporcular tarafından antrenman öncesi veya sonrasında kullanılır. Kalp sağlığını iyileştirir. Bazı araştırmalar, balın kardiyovasküler sağlığı iyileştirebileceğini göstermektedir. Kan basıncını düşürebilir ve kolesterol seviyelerini dengeleyebilir. Anti-inflamatuar etki. Bal, iltihaplanmayı azaltabilir ve iltihaplı durumları hafifletebilir. Kemik sağlığı. Bal, kalsiyum ve fosfor gibi mineraller içerir ve kemik sağlığını destekler. Cilt sağlığı. Bal, cilt sağlığını destekler. Yüz maskeleri veya cilt bakım ürünlerinde kullanılabilir. Ciltteki akne ve diğer sorunları hafifletebilir. Balın faydaları, balın türüne ve kaynağına bağlı olarak değişebilir. Organik, yerel ve doğal ballar genellikle daha fazla fayda sunar. Ancak, balı tüketirken dikkatli olmak önemlidir çünkü fazla miktarda tüketildiğinde ekstra kalori alımına neden olabilir.